Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda C to C dediğimiz köşeden köşeye motif yapımı, battaniye yapımı, yani büyüdükçe diz battaniyesi, büyük yatak örtüsü, büyük yetişkin için battaniye e, nasıl örülür, motifi nasıl yapılır? E, şu köşeden başladım. Bakın büyütüp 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 kocaman bir hale getirdim. Örümü kolay, mantığını anladıktan sonra çok keyifli. Artan ipleri değerlendirmek adına muhteşem bir proje. E, bu ipleri birleştirirken düğüm atıyoruz. Dolayısıyla o düğümlerin iplikleri görünüyordu. Biz şimdi bunu e, gemici kilidi gibi, yani birbirine bağlayacağız. Bir formülü var. O formülü sizlerle birlikte paylaşacağım ve dibinden ipleri keserek yoluma devam edeceğim. Bakın ben böyle projelerimden kalan iplerimi e, birbirine birleştirdim ve güzel battaniyeye öreceğim. Fakat ben bunu galiba büyük bir şekilde öreceğim. Şöyle köşeden başladım, büyüterek devam ettim. Bu şekilde gidecek. Sonra kapatmasını yapacağım. Ee, ama oldukça büyük yapacağım. Onu da belirtmek istiyorum. Şimdi şu şekilde alayım. Şöyle. Şöyle bir görüntü olsun istiyorum. Evet arkadaşlar. Önce kilidi nasıl yaptığımızı sizlerle paylaşacağım. Evet. Kilidi nasıl yapıyorum? Yani iki tane ipi birbirine nasıl bağlıyorum ve dibinden kesiyorum. Bakın bu ipi aldım. Bu şekilde koydum. Diğer renk ipimi de alıyorum. Alıyorum. Bunu da onun üstüne bu şekilde yatırıyorum. Biraz yaklaşalım. Bu şekilde çapraz bir şekilde üst üste koydum. Bu beyaz ipin altından bu kırmızı ipi bir kere geçiriyorum. Döndürüyorum. Bir kez daha geçirip bu şekilde koyuyorum. Bu beyaz ipimi de kırmızının altından bir kez geçiriyorum. Bakın görüntüm bu şekilde. Şöyle alayım. Geliyorum ikisini birbirine. Şöyle göstereyim. Düğümlüyorum. Bir kere düğüm atarken hepsini birlikte bu şekilde çekiyorum. Bakın çektim ve sımsıkı bir şekilde bağladım. Şimdi geleceğim, dibinden rahatlıkla keseceğim ve ip geçişlerinde hiçbir şekilde belli olmayacak bir birleştirme yaptım. İpim boyunca, yani e, kalan iplerimi birleştirirken bu formülü kullanıyorum. Bu en önemli formül. Aksi takdirde düğümlediğimizde ipler kalacak ve onları bizim içerisine yedirmemiz çok zor olacak. İpi birleştirmemiz bu şekilde. Bakın birleştirdim ben böyle kalan iplerimden. Şimdi size motife nasıl başladığımı ucundan başlayacağım ve bu şekilde devam ederek nasıl ördüğümü göstereceğim.
İpimi alıyorum. Burada zaten belirli renkler var. O şekilde geçişleri de görmüş olacağız. İpimi aldım. Bir kere kilitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Tığımın başına doluyorum. bir, iki, alttan sayıyorum. bir, iki, üçüncü zincire bakın. Alttan üçüncü zincire battım. İlmeğimi çıkardım. İkili trabzan ördüm. Zincirimle beraber iki tane ikili trabzanım oldu. Tığımın başına doluyorum. Yan zincirin içerisine batıyorum. İkili trabzan. üç oldu. Tığıma doluyorum. En son zincirimin içerisine de geliyorum. Bir ikili trabzan örüyorum. Toplamda dört tane ikili trabzanım olmuş oldu. Hemen bu noktada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Tığımın başına doluyorum. Yine alttan üçüncü zincirin içine bakın. Alttan bir, iki, üçüncü zincirin içine batıyorum. İkili trabzan, tığıma doluyorum. Yan zincire batıyorum. Zincire batıyorum. İkili trabzan. üç oldu. Son zincirimin de içine batıyorum. Bir ikili trabzan örüyorum. dört tane ikili trabzanım oldu. Bakın görüntüm şimdi benim bu şekilde. Hemen bu alttakini bu şekilde döndürüyorum. Ve buradaki bakın buradaki ilk zincirin buradaki boşluğuna bakın böyle tutuyorum. Buradaki zincirin ilk boşluğuna battım, ilmeğimi çıkarttım ve kaydırmayla bu şekilde bağladım. Görüntüm bu şekilde. Hemen bir, iki, üç zincir çektim. Tığımın başına doluyorum. Yanına geliyorum yine dört, üç tane daha ikili trabzan yapıp trabzan sayımı dörde çıkartıyorum. üç oldu. Bir tane daha ördüm. dört oldu. Bakın şu anki durumum bu şekilde. Burada artırma yapacağım için yine altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Tığımın başına doluyorum. Yine alttan bir, iki, üçüncü zincirin içine batıyorum. İkili trabzan. Yan zincire bak batıyorum. İkili trabzan. Yan zincire batıyorum. İkili trabzan. dört tane ikili trabzanım var. Hemen işimi bu şekilde döndürüyorum. Bakın döndürdüm. Buradaki ilk trabzan boşluğuna, buradaki ilk trabzan boşluğuna battım, ilmeği çıkardım, kaydırmayla bağladım. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımın başına doluyorum. Aynı boşluğun içerisinde üç tane daha ikili trabzan örüyorum. iki oldu.
üç ve dört. dört tane ikili trabzanımı yaptım. Hemen buradaki bakın boşluğa, trabzan boşluğuna battım, ilmeğimi çıkarttım, kaydırmayla bağladım. Örgümü örmeye devam ediyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doluyorum. Aynı boşluğun içerisine üç tane daha ikili trabzan örüyorum. iki, aynı noktaya battım. üç, aynı noktaya battım. dört. Bakın bu şekilde büyüyerek gideceğim. Yine altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tığımın başına doladım. Alttan bir, iki, pardon, bir, iki, üçüncü zincirin içine batıyorum. İkili trabzan, tığıma doluyorum. Yan zincirin içine batıyorum. İkili trabzan. Son zincirimin de içine batıyorum. İkili trabzan. dört tane ikili trabzanım oldu. Hemen işimi tutup bu şekilde döndürüyorum. Bakın. Buradaki ilk zincir boşluğuna batıyorum. İlmeğimi çıkarttım ve kaydırmayla bağladım. Hemen üç zincir çektim. Tığıma doladım. Aynı boşluğun içine üç tane daha ikili trabzan örüyorum. iki, aynı boşluğa batıyorum. üç, aynı boşluğa batıyorum. dört. Hemen buradaki ilk zincir boşluğuna bakın. Durumum bu şekilde. İlk zincir boşluğuna batıyorum. İlmeğimi çıkarttım ve kaydırmayla bağladım. Yine üç zincir. Aynı boşluğun içine üç tane daha ikili trabzan. iki, üç ve dört. Buradaki ilk zincir boşluğuna bakın. Bu şekilde yatıracağım için ilk zincir boşluğuna battım. İlmeğimi çıkarttım ve kaydırmayla bağladım. üç zincirimi hemen çektim. Aynı boşluğa üç tane daha ikili trabzan ördüm. iki, aynı boşluğa üç, aynı boşluğa dört. Bakın bu şekilde büyüyerek gidiyorum. Ne yapıyorum hemen burada? Burayı yaptıktan sonra altı tane zincirimi yine çekiyorum. üç, dört, beş, altı. Aşağıdan üçüncü zincirimin içine batıyorum. Batıyorum. İkili trabzan. Yan zincire batıyorum. İkili trabzan. Son zincirin içine batıyorum. İkili trabzan. dört tane ikili trabzanımı ördüm. Hemen işimi bu şekilde döndürüyorum. Buradaki ilk zincir boşluğuna battım. İlmeğimi çıkarttım ve kaydırdım. üç zincir. Aynı boşluğa üç tane daha ikili trabzan. iki. Aynı boşluğa battım. üç. Aynı boşluğa battım. dört. Hemen buradaki ilk zincir boşluğuna battım. İlmeğimi çıkarttım. Kaydırmayla bağladım. üç zincir. Aynı boşluğa üç tane daha ikili trabzan örüyorum. üç ve dört.
Hemen buradaki ilk zincir boşluğuna battım. İlmeğimi çıkarttım ve kaydırmayla bağladım. bir, iki, üç zincir. Aynı boşluğa üç tane ikili trabzan daha. iki. Aynı boşluğa battım. üç. Aynı boşluğa battım. dört. Hemen buradaki ilk zincir boşluğuna batıp ilmeğimi çıkarttım, kaydırdım. üç zincir çektim. üç tane daha ikili trabzan yapıyorum aynı boşluğa. iki, üç ve dört. Bakın bu şekilde büyüyerek gidiyorum. Yine altı zincirimi çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tığımın başını doladım. Buradaki bir, iki, üçüncü zincirimin içine batıyorum. İkili trabzan, yan zincire geçtim. İkili trabzan, son zincirimi batıyorum. İkili trabzan. dört tane ikili trabzanım oldu. İşimi hemen çeviriyorum. Buradaki son zincir boşluğuna battım. İlmeğimi çıkarttım. Kaydırma. bir, iki, üç zincir. Aynı boşluğa üç tane daha ikili trabzan. iki. Aynı boşluğa battım. üç. Aynı boşluğa battım. dört. Hemen buradaki boşluğa batıp ilmeğimi çıkarttım ve kaydırdım. bir, iki, üç zincir. Aynı boşluğa üç tane ikili trabzan daha. Trabzan sayım dört olacak. üç. Aynı boşluğa battım. dört. Buradaki ilk zincir boşluğuna batıp ilmek çıkarttım, kaydırdım. Bu şekilde devam ediyorum. Evet arkadaşlar, örmeye devam ediyorum. Yine üç zincirimi burada çekiyorum. Tığımın başına doluyorum. Hemen aynı boşluğun içerisine üç tane daha ikili trabzan örerek, bu arada bakın renk geçişimizi de yapmış oluyoruz. Çok güzel bir şekilde ilerleyeceğiz. Bakın üç, aynı boşluğa dört tane ikili trabzanımı ördüm. Hemen buradaki zincir boşluğuna batıp bir ilmek çıkartıyorum ve kaydırıyorum. Bakın geçişimiz de böyle çok güzel olacak. bir, iki, üç zincir çektim. Yine aynı boşluğun içerisine üç tane daha ikili trabzan örüyorum. üç ve dörde tamamladım. Buradaki ilk zincirin boşluğuna battım, ilmek çıkarttım ve kaydırmayla bağladım. Bakın ne yapıyordum hemen? bir, iki, üç zincir. Aynı boşluğa yanına üç tane daha ikili trabzan. iki oldu. Aynı noktaya battım. üç oldu. Aynı noktaya battım. dört oldu. Şimdi yeterli bir derecede büyüdük. Ben size mantığını göstereyim. Bunu dilediğiniz sıra sayısı kadar büyük bir battaniye isterseniz, diz battaniyesi isterseniz bebek battaniyesi olarak büyütebilirsiniz. Şimdi ben size kapatmayı göstereceğim.
Dönüyorum. Burada önce e, şu şekilde hemen dönüyorum. Burada normalde altı zincir çekip devam ediyorduk yolumuza. Hemen döndürüyorum. Trabzanların tepe noktalarına batarak kaydırmayla boşluğa geçeceğim. Kaydırdım. Yan trabzan tepesine battım, ilmek çıkarttım, kaydırdım. Zincirimin de tepe noktasına batıyorum, bir ilmek çıkartıyorum ve kaydırıyorum. Şimdi burada hemen bakın şöyle yapalım. Geliyorum burada hemen bakın ilk zincirin tepe noktasına battım, kaydırmayla bağladım. Bir kapatma işlemi yapıyorum burada. bir, iki, iki, üç zincirimi çektim. Aynı noktaya üç tane daha ikili trabzanımı örüyorum. üç, aynı noktaya battım, dört. dört tane ikili trabzanımı ördüm. Buraları normal örüyorum. Nasıl örüyorsam bakın ilk zincire battım. Kaydırmayla bağladım. bir, iki, üç zincir. Aynı boşluğa battım. iki tane daha, pardon üç tane daha ikili trabzan örüp trabzan sayımı dörde çıkartıyorum. Bakın hemen buradaki ilk zincir boşluğuna batıp ilmek çıkarttım ve kaydırdım. bir, iki, iki, üç zincir. Aynı boşluğa üç tane daha ikili trabzan. üç ve dört. Buradaki ilk zincir boşluğuna batıp ilmeğimi çıkarttım, kaydırdım. bir, iki, üç. Aynı boşluğa üç tane daha ikili trabzan. iki, üç ve dört. Son boşluğa geldim, ilmeğimi çıkarttım ve kaydırmayla bağladım. Hemen burada dönüyorum. Dönüyorum. İlk zincir tepesine battım, ilmek çıkarttım, kaydırdım. Yan trabzan tepesine battım, ilmek çıkarttım, kaydırdım. Sırasıyla trabzanlarımın tepesine birer tane alarak kaydırmayla geçişimi yaptım. Bakın. Geliyorum hemen burada bir, iki, üç zincir. Aynı boşluğun içerisine üç tane daha ikili trabzanımı örüyorum ve geliyorum burada ilk zincir tepesine batıp kaydırmayla bağlıyorum. Yine bir, iki, üç zincir. Aynı boşluğa üç tane daha ikili trabzan, iki ve üç. Yan trabzan boşluğuna geçtim, ilmek çıkarttım, kaydırdım. bir, iki, üç.
Evet arkadaşlar, kapatma işlemini tekrardan gösteriyorum. Buraya kadar geldim. Normalde altı tane zincir çekip dönüş yapıp devam edecektim. Kapatmak istediğim için artık ben karemi oluşturacağım için burada hemen işimi döndürüyorum. Sırasıyla trabzanlarımın tepesine batıyorum. Kaydırma. Tekrardan baştan alıyorum kapatmayı. Yan trabzan tepesine battım, ilmeğimi çıkarttım, kaydırdım. Son trabzanımın tepesine battım, ilmeğimi çıkarttım, kaydırdım. Burayı bu şekilde örmeden kaydırarak geçtim. Hemen bu noktada bir, iki, üç zincir çektim. Aynı boşluğun, bakın trabzan boşluğunun içerisine üç tane daha ikili trabzan yaparak trabzan sayımı dörde çıkardım. Hemen geldim buradaki ilk trabzan boşluğuna battım, ilmeğimi çıkarttım, kaydırdım. Bakın eksiltmeye artık başladım. Yine bir, iki, üç aynı şekilde bu orta kısımlarını örüyorum. Ta ki bir tane kalana kadar. Bakın dört tane ikili trabzanımı ördüm. İlk trabzan boşluğuna batıp ilmeğimi çıkarttım, kaydırdım. Yine üç zincir. bir, iki, üç zincir. Aynı boşluğa üç tane daha ikili trabzan. Trabzan sayımı dört yaptım. İlk trabzan boşluğuna batıp ilmeğimi çıkartıp kaydırdım. üç zincir. üç tane daha ikili trabzan yanına. Trabzan sayım dört oldu. dört oldu. Yana batıp ilmek çıkarttım, kaydırdım. bir, iki, üç zincir. Yanına üç tane daha ikili trabzan, iki ve üç, dört oldu. İlk trabzan boşluğuna batıp ilmek çıkarttım ve kaydırdım. <clears throat> Kapatmak için kapatıyorum artık. Yanlara doğru açılmıyorum. Hemen işimi döndürdüm. Trabzan tepelerine bakın. Birer tane batarak kaydıracağım. Kaydırdım. Yan trabzan tepesine battım, ilmek çıkarttım, kaydırdım. Trabzan tepesine battım, ilmek çıkarttım, kaydırdım. Son zincirimin de tepe noktasına bu şekilde batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum ve kaydırıyorum. Yine aynı işlemleri yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Aynı hemen boşluğun içine üç tane daha ikili trabzan. üç, trabzan sayımı dört yaptım. Buradaki trabzanların ilk trabzan boşluğuna batıp ilmek çıkarttım ve kaydırdım. Burada ortada hep aynı işlemleri yapacağım. dört tane ikili trabzana tamamlıyorum. Buradaki ilk zincir boşluğuna battım, kaydırdım. bir, iki, üç zincir. Aynı boşluğa üç tane daha ikili trabzan. iki, <clears throat> Ve üç. Buradaki ilk trabzan boşluğuna batıp ilmek çıkarttım ve kaydırdım. bir, iki, üç zincir. üç tane daha aynı noktaya, boşluğa, iki, aynı boşluğa battım. üç, aynı boşluğa battım. dört. Hemen buradaki bakın ilk zincir boşluğuna batıp ilmek çıkarttım ve kaydırdım. bir, iki, üç zincir. Aynı boşluğa üç tane daha ikili trabzan. <clears throat> iki ve üç. Hemen buradaki ilk zincirin tepe noktasına batıp ilmeğimi çıkarttım ve kaydırdım. Azaltma yaptığım için işimi döndürdüm. Geliyorum. Trabzanlarımın tepesine bakın. Kaydırmayla kaydırma, trabzan tepesine de batıyorum. Bir ilmek aldım ve kaydırdım. Yavaş yavaş azalıyorum. bir, iki, üç zincir. Tığımı doluyorum. Hemen buradaki zincirin boşluğuna üç tane daha ikili trabzan. iki, üç ve dört. İlk zincir boşluğuna batıyorum. Bir ilmek çıkarttım, kaydırdım. bir, iki, üç zincir. Yanına üç tane daha ikili trabzan. dört trabzanım oldu. İlk zincir boşluğuna batıp kaydırmayla bağladım. bir, iki, üç zincir. Aralar aynı arkadaşlar. dört tane ikili trabzana tamamlayacağım. Ve buradaki grubun ilk trabzan boşluğuna battım, ilmek çıkarttım, kaydırdım. üç zincir. Şimdi bakın bir geçiş daha yapıyoruz. Kırmızı rengimize geçeceğiz. üç ve dört. dört tane ikili trabzanım var. İlk trabzan tepesini boşluğuna battım, ilmek çıkarttım, kaydırdım. bir, iki, üç. Yine devam ediyorum. iki, üç ve dört. Bakın. Bu şekilde kapatıyorum. Geliyorum buraya. Şuradan döneceğim. Bakın. Buraya bağladım. Hemen buradan dönüyorum. Trabzan tepelerine batarak kaydırmayla burayı bu şekilde kapatıyorum. Bakın. Burası artık kapanıyor. bir, iki, üç zincir. Aynı boşluğa üç tane daha ikili trabzan. İlk trabzan boşluğuna battım, ilmeğimi çıkarttım, kaydırdım. bir, iki, üç. Geldim. üç tane daha aynı boşluğa ikili trabzan. dört tane ikili trabzanım oldu. İlk trabzan boşluğuna batıp ilmeği çıkarttım, kaydırdım.
bir, iki, üç. Yanına üç tane daha. bir, iki, üç tane daha ikili trabzan. Burada ilk zincir boşluğuna battım ve kapattım. Bu şekilde devam ederek kapatıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde azalarak gidiyorum. Hemen burada dönüyorum. Trabzan tepelerine geliyorum. Kaydırmayla ilk zincir boşluğuna geliyorum. Trabzan tepesine battım, kaydırma. Bakın çok az bir kısım kaldı. bir, iki, üç zincir. Aynı boşluğa üç tane daha ikili trabzan. Buradaki ilk zincir boşluğuna batıyorum. İlmeğimi çıkarttım, kaydırma. bir, iki, üç zincir. Aynı boşluğa üç tane daha ikili trabzan. üç ve dört oldu. Buradaki zincir boşluğuna battım, ilmeğimi çıkarttım ve kaydırma. Hemen işimi döndürüyorum. Bakın bir tane kaldı artık. Karemi, parçamı ben kapatıyorum bu şekilde. Geliyorum, zincir tepesine batıyorum. Kaydırdım. Tekrar battım. Kaydırdım. Yandakine battım. Kaydırdım ve zincirimin tepe noktasına da batıp, pardon, ba- batamadım arkadaşlar. Şöyle batayım iyice. Batıyorum ve kaydırıyorum. Burada hemen bir, iki, üç zincir. Aynı boşluğa üç tane daha ikili trabzan. Trabzanımı dört yapacağım. Ve sonuncuyu ördüğüm için gelip buradaki ilk trabzan boşluğuna batıp bir ilmek çıkartacağım ve kaydıracağım. Bakın karemi bu şekilde kapatmış oldum. Buradan başlıyoruz. Dilediğimiz sıra sayısınca örüyoruz. Kapatma işlemimiz de bu şekilde. Anlamayan arkadaşlarım için ee, tekrardan göstermekte istiyorum. Mesela şu kadar bir genişlik bize yeterli geldiğinde e, nasıl onu tekrardan böyle azaltacağız? Şimdi bir kez daha göstereceğim. Sağlıklı bir gösterim olsun istiyorum. Şuraya kadar sökeceğim ve tekrar size göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu genişlik bizim için yeterliyse battaniyemizi ördük. Bu genişlik bizim için yeterliyse hemen buradaki ilk son trabzan boşluğuna batıp ilmeği çıkartıyorum ve kaydırıyorum. İşimi hemen geriye döndürüyorum. Artık büyütmediğim için, kapatacağım için bakın trabzanların tepesine batıp kaydırıyorum. Trabzan tepesine batıyorum, kaydırıyorum. Trabzan tepesine batıyorum, kaydırıyorum ve son trabzanımın tepe noktasına battım, kaydırdım. Bakın bir tane burada kapatmış oldum. Hemen bir, iki, üç zincir çektim. Aynı buradaki zincir boşluğuna batarak üç tane daha ikili trabzan örüyorum. iki oldu. Batıyorum. üç oldu. Bir kez daha batıyorum. dört oldu. Hemen buradaki zincir boşluğuna battım. İlmeğimi çıkarttım ve kaydırdım.
Aralarda aynı işlemleri yapacağım. bir, iki, üç zincir. Tığımı doladım. Aynı boşluğa. üç tane daha ikili trabzan. Yani trabzan sayım dört oldu. Buradaki trabzan boşluğunu trabzan boşluğuna batıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum ve kaydırıyorum. Bunu bu tarafa doğru yatırmış oluyorum. Yine üç zincir, aynı boşluğa üç tane daha ikili trabzan yapıp trabzanımı dört yaptım. Buradaki zincir boşluğuna batıp ilmeği çıkarttım, kaydırdım. bir, iki, üç zincir, aynı boşluğa batıp üç tane daha ikili trabzan. Trabzan sayım dört oldu. Buradaki ilk zincir boşluğuna batıp ilmeği çıkartıp kaydırdım. Normalde bu şekilde açılıyorduk. Şimdi daralmaya gittiğimiz için hemen işimi geri döndürüyorum. Trabzan tepesine battım, ilmeği çıkarttım, kaydırdım. Trabzan tepesine battım, ilmeği çıkarttım, kaydırdım. Trabzan tepesine battım, ilmeğimi çıkarttım, kaydırdım. Son trabzanımın da tepe noktasına batıyorum ve kaydırıyorum. Burayı da kapattım. bir, iki, üç, ortalar aynı. Yanına üç tane daha ikili trabzan. Buradaki ilk trabzan tepesine batıp ilmek çıkartıp kaydırdım. bir, iki, üç zincir. Yanına bakın aynı boşluğun, bu trabzan boşluğuna üç tane daha ikili trabzan, iki, üç ve dört. Buradaki trabzan boşluğuna batıp ilmek çıkartıp kaydırdım. bir, iki, üç. Örmeye devam ediyorum. üç ve dört. üç ve dört. Geliyorum buradaki zincir boşluğuna battım, ilmeğimi çıkarttım, kaydırdım. Burada hemen dönüş yapıyorum. Bakın kapatarak gidiyorum. Geliyorum, zincir tepesine battım, ilmek çıkarttım, kaydırdım. Zincir tepesine battım, ilmek çıkarttım, kaydırdım. Zincir tepesine batıp kaydırarak en son zincirimin tepe noktasına da batıp bir ilmek çıkartıp kaydırıyorum. Hemen burada bir, iki, üç zincir çektim. Bu ilk trabzan boşluğunun yanına üç tane daha ikili trabzan örüyorum. üç ve dört. Buradaki zincir boşluğunu battım, ilmeği çıkarttım ve kaydırdım. bir, iki, üç. Yanına üç tane daha ikili trabzan, dört oldu. Buraya batıyorum, bir ilmek çıkartıyorum ve kaydırıyorum. Bakın kapatıyorum. Hemen işimi döndürüyorum. Son bir tane bakın grubum kaldı. Trabzan tepelerine batarak kaydırma.
Hemen burada bir, iki, üç zincir. Bakın son yeri kapatıyorum. Geliyorum bu aynı zincirin içerisine üç tane daha ikili trabzan, iki oldu. Batıyorum, üç oldu. Batıyorum, dört oldu. Ve burayı kapatacağım için buradaki zincirin boşluğuna batıp ilmek çıkartıp kaydırdım. Bakın parçamı ben bu şekilde oluşturmuş oldum. Bu mantıkla da yapacağınız projeyi kapatabileceksiniz arkadaşlar. İki tane ipi birbirine nasıl bağlayacağımızı gördük. Örgümüze nasıl başlayacağımızı gördük. Nasıl geçiş yaptığımızı gördük ve nasıl kapattığımızı da gördük. Umarım sağlıklı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hala kanalıma abone değilseniz, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ee, beğeni ve yorumlarınız e, bana destek vermeniz açısından çok kıymetli. Nokta dahi olsa bir yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Artık katıl butonum açıldı. Kendinize uygun, bütçenize uygun seçeneği tıklayarak bana destek verebilirsiniz. Katıl aileme girebilirsiniz. Ayrıca satın alma butonum da açıldı. Oradan da yaptığım ürünleri görerek satın alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle de ben yaptığım battaniyemi sizlere göstermek istiyorum. Şöyle cıvıl cıvıl güzel bir battaniyemiz e, olmuş olacak. Dediğim gibi siz yapmak istediğiniz projeye kadar genişletip daha sonra da gösterdiğim mantıkla kapatabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki projede görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.